Futbol sahalarının gerçek jokeri Dario Enrique Dubois ile tanışın. 1971 yılında Arjantin'de dünya gelen Dario Dubois, futbol kariyerinin tamamını Arjantin 4. ve 5. liglerinde geçirdi. Onu futbol dünyası için benzersiz kılan özelliği ise maçlara makyaj yaparak çıkması oldu. Bu ritüelini, yüzümü boyuyorum ve savaşa hazırlanır gibi hazırlanıyorum. Rakiplerimi öldürmek için hazırlanıyorum. Bu bana enerji veriyor şeklinde açıklayan oyuncu futboldan arta kalan zamanlarında rak gruplarıyla sahneye çıkıyordu. Futbolu hiç sevmediğini ve berbat durumdaki ekonomisine katkı yapmak için sahaya çıktığını sık sık vurgulasa da ben sadece yüzünü boyayan bir palyaçoyum ama bu forma için canımı vermeye hazırım diyerek işleri ne kadar ciddiye aldığını da gösteriyordu. 2002 yılında bir maçta bağlarını koparan Dubois, ameliyat masrafları takımı tarafından ödenmeyince futbolu bırakmak zorunda kaldı. Kramponlarını astıktan sonra müzik yapmaya ve barlarda çalışmaya devam eden Dubois, 2008 yılının Mart ayında silahlı bir soygun sırasında vurularak yaşama veda etti. Eski takımı Midland ise oyuncunun anısını yaşatmak için üzerinde Dario Dubois'un unutulmaz makyajının yer aldığı formaları piyasaya sürdü. Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.